Running to hellfire, devil soul inside me. I find salvation from this hell. Vengeance burn inside me.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Saat sabahın ah, saat sabahın sekiz buçuğu. Ne işim var motorda diyen varsa işe gidiyorum. Ee, normalde evden tutabilirdim ama motorumu özledim ya. O kadar özledim ki dedim bir motor süresim var, bir gideyim, bir çıkayım dışarıya. Halbuki hiç de yapılacak iş değildi yani. Şimdi çok video bekleyen arkadaşlar var. <laughs> Küçük kardeşlerim var. Ee, video çekemiyorum. Neden çekemiyorum? Birincisi dışarı çıkamıyorum. <clears throat> Bunun da sebebi soğuk olması. Çok soğuk. Çok soğuk olduğu için çıkamıyorum. Çıktığım zaman çekmeye çalışıyorum ama mikrofon olmadığı için <clears throat> kameranın kendi mikrofonundan çekmeye çalışıyorum. O da biraz sıkıntılı oluyor. Yani ses gidiyor geliyor falan. O yüzden bazı sıkıntılarımız var. Bu bazı arkadaşlarım var. Şimdi ben beş bin e, aboneye özel video çekecektim. beş bin abone videosu çekecekken bir anda on bin oldu. E şimdi bir anda on bin olunca on bin videosu da çekmem gerekti. E öyle olunca dedim ki en iyisi çekmemek. En iyisi dedim çekmeyeyim. Şey yaparız. yirmi bin abonede özel video çekeceğim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ee, öyle bir dışarı çıkacağız, dolaşacağız. Bir çocuklarla buluşuruz. Ee, bir, yani böyle bir şeyler yapmayı planlıyorum. Böyle bir dağıtacağım falan filan, hediyeler olacak. Belki çikolata dağıtırım, bilmiyorum. Belki hediye. Ama yapacağım yani, söz. Instagram'da bazı arkadaşlarım yazmış ki ya bu kadar hızlı nasıl büyüdü? İşte Instagram'da bin takipçi bile yok. YouTube on on bir K olmuş falan. Yani bot mu basıyorum falan. Arkadaşlar buradan da söylüyorum.
Param yok.
Bot basacak param yok. Yani bot basmaya para veremem.
Zaten bunun öyle olmadığını yani arkadaşlar sağ olsunlar. Hepinizi öpüyorum buradan. Sağ olsunlar, hepsine kalp buradan. Ee, yorum atarak gösterdiler. Sağ olsunlar. Yine çok teşekkür ediyorum. Ee, shorts videolarıyla e, buraya kadar geldik. Hiç daha yani bir tane video attım. O videoyu da zaten herkese hitap eden bir video değil. Shorts videolarıyla on on bir K e, YouTube abonesi olduk. E, güzel bir kanal olacak bence. Güzel arkadaşlarımız var. Video bekleyen arkadaşlarımız var. Seven arkadaşlarımız var. Mesaj atan arkadaşlarımız var. Hepsine çok teşekkür ederim. Ee, inşallah daha güzel videolar çekeceğiz. Yani şu havalar bir düzelsin. Düzeleceğiz inşallah be. Vallahi şu havalar bir düzelsin. Boşuna almadık bu kamerayı yani. Çekeceğiz. Sözümüz söz ama aga bu nasıl bir soğuk ya. Bakma bana öyle derim. Arkadaşlar çok soğuk yani, öyle böyle soğuk değil yani. Bak basamıyorum bile yani. Yoksa çok merak eden var. Motorun nasıl gittiğini merak eden var. Şey yapan var. Ben de merak ediyorum ama basamıyorum. O yüzden sadece bu video, yani bugün böyle bir video çekmemin sebebi e, o Instagram'da işte bu kadar abone olması imkansız. Yok işte bu kadar şey olur mu? Kısa sürede işte bir ayda şu kadar olmaz falan filan diyen
Arkadaşlar.
arkadaşlar, yani arkadaşlar demeyeyim de onlar yani e, şey zaten o tayfa. Çekemeyen tayfa. Çekemiyorsan beni.
Çatla geber geber. Çekemiyorsan beni çatla geber geber.
<clears throat> Ha tabii şakasına yazan arkadaşlarım da var. Onları biliyorum. Onlar canım başımın üstüne. Onları biliyorum ama hani bazı tayfa var. Yani hayatta böyle insanlar vardır. Bir şeyleri e, sen yaparsın. Ha burada yani bir şeyleri başarırsın. Burada bahsettiğim işte YouTube'da on bin abone olmak değil başardığımız şey. Aslında bazı hayallerin başlangıcı. Biz ne yaptık? Bir hayalin peşinden gidiyoruz. Sonuçta bu benim hayalim, e, yapmak istediğim bir şey. Hobi gibi düşünebiliriz. E bunu yaparken de insanlar şimdi sana gelecekler. Tabii ki de diyecekler ya işte şöyle de böyle de. Neden? Çünkü kendileri bazı şeyleri yapamadıkları için, kendileri e, bazı şeyleri e, başaramadıkları için
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koy?
mecbur sana laf atacaklar yani. Buna yapacak bir şey yok arkadaş. O yüzden kimseyi takmıyoruz. Ha bu e, sadece benim için geçerli değil yani. Tüm arkadaşlara tavsiye olsun. Küçük arkadaşlara da tavsiye olsun.
E, hayatta sizin başardığınız şeyleri kıskanacak, e, çekemeyecek insanlar olacak. Bende de var. Yani e, çok gereksiz insan var. Gerek akrabalarımdan olsun, gerek iş yerinde olsun, gerek normal hayatımda olsun, eski arkadaşlarım olsun. Hayatta yani üç şey, benim için yani üç şey e, önemliydi.
At, avrat, kokonat.
Bunlardan bir tanesi de gereksiz insanları hayatından çıkaracaksın abi. Gereksiz insan, e, onu zaten hani anlayabilirsin yani gereksiz olup olmadığını. O gereksiz insanı çıkartacaksın abi hayatından. Sonra bakıyorsun o kadar mutlu oluyorsun ki. O seni yani o kafanı o kadar bunaltmış ki aslında hani bir e, muhabbetin yok. Aslında bir şeyin yok ama o bir yerlerde böyle sana diyor ya yok şöyle de yok böyle de yok yapamazsın yok edemezsin. Siktir et abi. Hayatından çıkar. Çıkar gitsin. Emin ol pişman olmazsın. Emin ol yani. Hani hayatında hiçbir başarısı olmayan, ne bileyim hiçbir şekilde kendini geliştirmemiş, tek yaptığı böyle kendi yani neyse demek istemiyorum ama yani bir boka sap olmamış, tamam mı? Ya girmiş bir yerde çalışıyor. En fazla başarısı bu işte yani. E o insanlara gerek yok abi. Hayatınızda tutmaya gerek yok yani. Şahsi yani şahsen ben tutmuyorum. Tutan varsa bilemem. Ama ben tutmuyorum. Bu zamana kadar yani belki belki beş yüz kişiyi silmişimdir. Ee, dediğim gibi hiçbirini tutmaya gerek yok. Hayatınızda gereksiz insan varsa bu akrabanız da dahil olmak üzere. Akrabanız olur, arkadaşınız, yakın arkadaşın olur, her şey olabilir. Abi o insanı hayatında istemiyorsan ona katlanmana gerek yok. O insanı sil gitsin. Emin ol, yani sildiğin için pişman olmayacaksın. Sildiğin için e, kötü olan sen olacaksın belki ama pişman olmayacaksın. Sizin için bir şeyler yapmayan insana siz de bir şeyler yapmayın. Yani bugün ne bileyim her şey maddi değil, her şey ne bileyim bir şeyler ısmarlamak, hediye almak vesaire vesaire değil. Siz bazı insanlara değer veriyorsunuz, bazı insanlar size asla o değeri vermiyor. Ee, o yüzden ne bileyim yani bugün sizle size vakit ayırıp görüşmeyen, buluşmayan arkadaşınız kim ne olursa olsun abi kesinlikle ve kesinlikle hayatınızdan çıkarın. Ha, çok seviyorsunuzdur, çıkaramazsınız. Bazı arkadaşlar vardır mesela, bazı yakın arkadaşlar vardır. Ne yaparsan yap çıkaramazsın ama on sene sonra görüşsen de sanki her gün görüşüyormuşsun gibidir yani. Ha, o insanlardan bahsetmiyorum. Hani benim de var öyle arkadaşlarım.
Ama mevzu onlar değil yani. Mevzu bahsettiğim onlar değil. Tamamen benim bahsettiklerim kendini biliyor. Şimdi biz fazla tecrübe sahibi olduk galiba ki bu konularda. Ee, gerek yok diye bir akıl verebiliyorum. Neden? Yani bizi, yani beni izleyen arkadaşlar şu anda muhtemelen, yani muhtemelen demeyeyim, istatik, <laughs> istatiklerde de öyle gözüküyor. Ee, tahmini on beş yirmi beş yaş arası. E şimdi on beş yirmi beş yaş arasındaki arkadaşlar da çok fazla bir şey görmedi. Belki liseyi bitirmedi daha. Yani liseyi bitirmeyen, belki ilkokulda olan, ne bileyim üniversiteye geçmemiş arkadaşlar var. O arkadaşlara tavsiyem, hiçbir arkadaşın göründüğü gibi kalmayacak. Herkes değişecek. Kimisi parayı bulacak. Bak, kimisi parayı bulacak. Lan çekil. Parayı bulan insan değişecek birincisi zaten. Kimisi sizden daha iyi üniversitelere gidecek. Daha iyi liselere gidecek belki. Orada da bir değişecekler. Çünkü sizi küçümseyecekler belki gidemediniz diye. Ama aslında olay öyle değil. Belki de sınava girerken kötü bir ruh halindeydiniz. Bunlar da var yani. Hani sınava girerken kötü olabilirsin abi, ne olmuş yani? Sonuçta bir sene çalışıyorsun, bir günlük sınava bakıyor. E girerken kötüsündür. İstediğin puanı alamamışsındır. E bir sene bekleme halinde yoktur yani. Ne bileyim maddi olarak da yoktur. Ailevi sıkıntılarım vardır. Ne bileyim cenazem olur. Moralim bozuk olur. Her şey olabilir. O yüzden yani hayat bir sınav değil. Bir tane sınava bağlı değil kesinlikle. O yüzden kendinizi asla kandırmayın. O iyi yerlere giden arkadaşlar da kendini kandırmasın. Bugün emin olun çok iyi yerlerden olan insanlar belki ilkokul mezunu. O yüzden kimse kimseye bir e, büyüklük tak-, taslamasın bence. Yani bugün iki üniversite, üç üniversite bitirirsin ama emin ol geldiğin zaman senin patronun ilkokul mezunu olur. Bunu da bilmekte fayda var.
Fire! Devil soul inside me. I find salvation from
Haydi bugünlük de bu kadar. Herkese görüşürüz arkadaşlar.
I find salvation from this D L. Vengeance burn inside me.